Evet, iklim değişikliğinin etkilerini Muğla tabiri caizse her türlü hissetti. Yaz aylarının başında yüksek sıcaklıklarla beraber yağışlarda %40 bir azalma söz konusuydu hatırlıyorsanız. Daha sonra orman yangınları, geçtiğimiz günlerde Muğla'nın hemen her tarafında su baskınları, doluyla karışık sağanak yağmur, Marmaris önce, daha sonra Bodrum'un çok çeşitli bölgelerinde sel taşkınlara sebebiyet verdi. Dün Menteşe'de, gerekirse Köyceğiz Gölü'nde bir taşmalar meydana geldi. Tabii bu olumsuz haberlerin yanında bu yağışların olumlu etkileri de söz konusu oldu. Arkamızda <laughs> Mumcular Barajı'nı görüyorsunuz. Geçtiğimiz yıl Mumcular Barajı aynı günde doluluk oranı %28'ler civarındaydı. Bugün %62 seviyesine ulaşmış durumda. Bu ise yaklaşık 12 milyon metreküp bir suya tekabül ediyor. Tabii sevindirici bir haber. Bununla beraber karasal su kaynaklarımız ve yeraltı su seviyesinde artışlar söz konusu. Geyik Barajı geçtiğimiz yıla göre şu an için aynı seviyede %59 doluluk oranı. Bu aslında rahatlatıcı bir durum olsa da bizim rehavete kapılmamamız lazım. Bu olumsuzluklar karşısında bir an önce kentsel altyapımızı hazırlıklı hale getirmemiz gerekiyor.
Bunu bir olumlu duruma çevirip çalışmalarımızı bir an önce gerçekleştirmemiz lazım.